YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle on beş Aralık'ta T V Plus'ta yayınlanmaya başlayan Turkish Detective'in ilk iki bölümüne dair görüşlerimi paylaşıyorum.
Yok, bir şeyler az, bir şeyler çok.
Turkish Detective dizisi Paramount Art'ın yaptığı bir dizi. Nasıl Netflix e, şeyle Hakan Muhafız'la aslında Türkiye piyasasına açıldıysa Paramount Plus'ta Turkish Detective'le bunu yapıyor. Ee, özellikle burada şey oyuncu kadrosu bir hayli iddialı. İşte Haluk Bilginer'den Erol Afşin'e, e, Selma Ergeç'ten e, Fatih Allah, Ruhi Sarı'dan Yılmaz Gruda'ya çok sağlam bir oyuncu kadrosu var. Ee, bunun ötesinde e, yönetmenliğe bakacak olduğumuzda ise e, Niels Arden Oplev iki bölümü çekti. Nisan Dağ iki bölüm ve e, Lin, e, Lindsay Miller e, dört bölüm çekti. E, sekiz bölümlük dizinin ilk iki bölümü Ee, özellikle e, şey e, böyle Türkiye'de e, işte e, böyle bir e, Hollywood es- şeyini hissettiren, e, Hollywood bakışını hissettiren oryantalist bir dizi olmuş özellikle ilk iki bölüm. Ya zaten Niels Arden Oplev e, büyük oranda hani e, şey yani Ejderha Dövmeli Kız'la tanınsa da Ejderha Dövmeli Kız'ın e, daha ziyade David Fincher'ın yaptığı e, yeniden çevrimi kalıcıdır. Çünkü birinci bölüm dizi estetiğiyle çekilmiştir. Yani Niels Arden Oplev zaten Hollywood'da da e, kendi yani estetik beceri taşımadığı için e, Hollywood'un dışında kaldı. Dizilerde kariyer elde etti. Ya burada da e, o kaliteyi sergilediği bir filme imza atıyor aslında diziye. Yani özellikle iki bölümde e, şeyler tabii ki oyuncular devreye girince belli bir kalite var ve Sertaç Özgümüç özellikle zaten şeyin e, şahsiyetin de bestecisiydi. O zaten hani e, mitolojik böyle fantastik besteleri var. E, müthiş bir elektronik besteci gerçekten Sertaç Özgümüş. Ya başka bir seviyeye taşıyor tabii ki açılış jeneriğinden itibaren. E, kurguculara bakacak olduğumuzda orada yabancı bir ekip var. E, ve şeyde de özellikle işte e, işte e, Niels Arden Oplev'in çalıştığı görüntü yönetmenleri ise görüntü yönetmeni ise hani iç piyasada çalışan bir yönet, görüntü yönetmeni aslında. Ya bu açıdan da hani burada bir e, şey dizi piyasasından kopan e, şeylerle teknik ekiple yani müzisyen Sertaç Özgümüş haricinde ki Nisan Dağ'ın bölümlerinde herhalde Barış Özbiçer görüntü yönetmeni olacak. E, ama bunun ötesinde hani burada ciddi anlamda hani ciddi pe- senaryo problemi yaşatan bir dizi olmuş. Yani e, zaten Netflix'in hani Hakan Muhafız'dan bu yana böyle aşırı oryantalist hani e, Türkiye'ye e, yansıtmayan bir şekilde e, karşımıza çıkarılıyor. Burada da Ben Schiffer ve e, şeyin Neil Biswas e, şeyin senar- senaryonun e, onların elinde ve ya bu senaryo nereye varıyor, nereye varmıyor tartışılır. Tabii ki işin içine böyle duygusal bir atmosfer katılmış. Hani o duygusal atmosfer e, şahsiyetin ardılı gibi bir hissiyat da bırakıyor.
E, onu söylemek lazım. E, ve bunun ötesinde hani e, şey, şey Haluk Bilginer devreye girdiğinde tabii ki işte Buffalo Soldiers'tan e, Ben Hur'a kadar ya Hollywood'da da özellikle devreye girdiğinde hani etkisini hissettiren bir oyuncu, uluslararası bir oyuncu Haluk Bilginer. Yani bir oynayınca bir şeyde, dizide veya filmde hani bir şekilde böyle bir başka bir seviyeye taşıyor burada. E burada da öyle bir durum var. E, o yüzden yani Haluk Bilginer'e böyle alkış tutarak seyrediyoruz bütün diziyi. E, özellikle ilk iki bölümü ve ilk iki bölüm sayesinde de bu sayede belli bir e, saygıyı hak ediyor. Ama onun yanındaki oyuncular mesela Ethan Kayı var. Hani niye böyle bir isim var, e, tutulmuş yani. E, özellikle zaten o da oryantalist rollerde muhtemelen böyle e, oynuyor şeylerde, dizilerde, dizi piyasasında, yabancı dizilerde. Yani çok aşırı yapay duruyor. Yasemin K. Allen hani e, şey dışında böyle herhalde güzelliği için tercih edilmiş gibi bir algı yaratıyor. Yani zaten oyunculuğu ne, e, oyunculuk noktasında hani ne zaman kendini kanıtladı ki böyle uluslararası bir rolde devreye sokulmuş yani bu kadar başrole yakın bir şekilde. E, o da tartışılır. E, Deniz Ülkü fena değil. E, Haluk Bilginer'in e, o kızını canlandırıyor. Sarı belli bir kalite ortaya koyuyor. E, ama genel anlamda burada aşırı oryantalist bir dizi olmuş. Yani böyle bir eski modaya zaten Orson Welles'ın Journey into the Fear'ından bu yana e, çok böyle e, Türkiye'ye böyle aşırı oryantalist yaklaşan filmler biliriz. E, o dezze sürüklenmiş yani en eski oryantalist e, şeyleri, e, öğeleri kullanıyor. Böyle Orta Doğu'ya çevirmiş zaten renk paletine. Ya bu da zaten gayet doğal, Niels Arden Oplev gibi memur bir yönetmenden beklenecek bir durum.
Nadel'ın bin dokuz yüz doksan dokuzda yazmaya başladığı Çetin İkmen e, kitapları, Çetin İkmen serisinden yola çıkarak uyarlanan bir dizi. E, ama bunun e, e, oryantalist bir bakışı olarak geri dönüşü oluyor. Betty Mahmudi gibi bir e, yaklaşım var. E, özellikle Kızım Olmadan Asla gibi. E, ama burada e, fazlasıyla bir oryantalist bir yansımaya dönüşmüş işin doğrusu. E, Derya Karadaş ve e, Selma Ergeç ikinci bölümde en e, parlak performansa sahip isimler.
İşte hani Midnight Express falan havalarına kayıyor. Yani oryantalizm yaklaşımı olarak tabii film seviyesinde Midnight Express'i yakalamak mümkün değil. Ama bunun ötesinde hani burada bir aşırı işte şey sarı e, tonlarında falan, koyu sarı tonlarında gidip gelen bir dizi. E, ve özellikle de yani, yani çok böyle karikatür karikatürüne dönüştüm, dönüşmüş karakterlere e, bizim de böyle e, bir böyle hani av mevsimi hani bizde yapılmış da en azından e, Türkiye'den bir yönetmen çekmiş de belli bir seviyede e, polisi alayımızla e, aslında böyle e, zeki bir şekilde dalga geçebiliyordu mesela dedirtiyor. Şahsiyet gibi bir kaliteye ulaşamıyor. İşte Alef ve zaten Masumlar, e, fa- Masum falan vardı. E, Bozkır vardı. Hani onlar da o kadar iddialı değil tabii. Ama şahsiyet kalitesini aratan ve şahsiyetin e, ardılına dönüşerek böyle asit kafa, psikodelik bir dünyaya kayarak aslında E, belli bir e, seviyeye gelmenin e, hedefinde ama bu hedefi de e, yerine getiremeyen e, bir e, dizi olmuş ilk iki bölümüyle. E, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Benim Turkish Detective'in ilk iki bölümüne puanım on üzerinden üç buçuk. Sizin Turkish Detective'in ilk iki bölümüne puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.